Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Sevgili muhtarlarım, hoş geldiniz. Ee, normal nedeniyle erteleyelim dediğimiz için e, bugün yapmak zorunda kaldık. Ee, ne yaptık, ne yapalım? Sizlerin sorunlarıyla ilgili Odunpazarı Belediyesi muhtarlarımızın sorunlarına derhal geri dönülmeli. Yani en kısa zamanda onlara, onlara bilgi verilmeli ve bir hizmet için gittiğimiz zaman da ilk önce muhtarı aramalıyız. Bilgi vermeliyiz. O e, zor durumda kalmamalı. Çünkü bizim oradaki e, temel e, ayağımız, temel dayanağımız muhtarlar.
E, Pre- belediyenin böyle bir ekibi olsa acil durumları çözecek. Hem vatandaşın orada rahatlamasını, bak çalışıyorlar, bak geliyorlar diyecek bir durum. Küçücük bir çukur. Buna koskoca e, ekibin gelmesi belediyemiz açısından da büyük masrafa sebep olur.
Temel konu Odunpazarı ilçesinde imar düzenlemesinin yapılması. Kat artırımı düzenlemesi yapılmış olsa bugün daha önceki dönemde on dört mahallede geçmişti bu. Fakat bu olay imar sorunu ortadan kalksa zaten geri kalan hizmetler kendiliğinden gelecek. Eksikler tamamlanacak.
Asfalt sıkıntımız fazla. Geri dönüşümüm yok. Bununla ilgili epey sıkıntılarım var. Bu dilekçelerimi yerine getirdim, söyledim, yazdım, isteklerimi istedim. İnşallah en kısa zamanda çözülür.
Öncelikli olarak imar konusunu gündeme getirirseniz başkanım, geçmiş dönemdeki on dört mahalle, Karapınar, Erenköy dahil, bu işin en derin noktası burası. Buradan başlarsak Odunpazarı daha çok güzelleştiririz, her tarafı güzel olur.
Şimdi benim orada biliyorsun on bin metre bir yer var. Oraya da böyle güzel bir park alanları yaparsan şelale gibi pazarın iki büyüklüğünde bence daha güzel olur diyorum.
Ee, ben buna bir çözüm önerisi getirmek istiyorum. Benim mahallemdeki nikah dairesinin benim mahallemden alınmasını istiyorum. Oradaki o trafik yoğunluğunu biraz azaltacak.
Çok doğru söylüyor. Kaç tane alınması lazım.
Orada iş- e, çocukların ezilip e, arabaların altında kalması mı gerekiyor? Yani bu işin bitmesi için.
Acil bir ekip kuralım. Fen İşleri zaten o konuda bir çalışma yapıyor. Ee, çok kısa sürede e, giderilecek e, onarımları gidermek için o konuda haklısınız. Süleyman Çakır'ın önündeki moloz konusunda Vali Bey'le görüştük.
Süleyman Çakır'ın oradaki müteahhit kaçmış. Şimdi yeniden bir daha bir çalışma yapacaklar. Bizi de aşan bir çalışma, yani bizim gücümüzü aşıyor. Ee, ama şöyle bir gelişme oldu. Vali Bey'le e, yaptığımız görüşmede Süleyman Çakır Lisesi'nin olduğu yeri e, otopark ve kütüphane olarak yapalım şeklinde bir sözlü mutabakat oldu. Daha resmi bir e, şeye dönüşmedi. Bunu da e, bilmenizi isterim. Özellikle Karapınar iki nedeniyle Erenköy, Huzur ve Alanönü'nün e, bilmesi gerektiği şeyleri söyleyeyim. Ona göre e, konuşun. TOKİ ile görüşmelerimiz devam ediyor. TOKİ e, birinci etaptaki olumsuzlukları gidermediği sürece ikinci etapla ilgili çalışma yapmayız dedik. Onlar da e, tamam e, ikinci etapla ilgili e, şartlarınızı belirleyin dediler. Biz ona çalışıyoruz. Geçen hafta projeyi gördük. Projeyi e, biz beğenmedik. Eksikleri çoktu. Yeniliyorlar. Yeniden çalışma yapacaklar. Gelecekler. Otururuz, konuşuruz ve özellikle o konuda karar verirken üç muhtarı mutlaka çağırırız. Yani bilin, çünkü Erenköy'de, Huzur'da, Alanönü'nde, Karapınar'da yapılacak şeyi bir bütün haline alır, belli sosyal donatıları dağıtmazsak bu taraftakiler sıkıntı yaşayacak. Dolayısıyla onu çözmemiz lazım.